Zeytin karası gözlerin, gözlerini özledim. Zeytin karası gözlerin, gözlerini özledim. Taşa geçirdim ama sana geçmez sözlerim. Taşa geçirdim ama sana geçmez sözlerim. Hadi sen git işine. Hadi sen git işine, senin burada işine. Hadi sen git işine, senin burada işine. Kaç gündür firardayım, bela olma başıma. Kaç gündür firardayım, bela olma başıma. Suya yazarsam kalmaz, kalemin al derdim yaz. Suya yazarsam kalmaz, kalemim al derdim yaz. Yare selam yolladım, o yar selamım almaz. Yare selam yolladım, o yar selamım almaz. Hadi sen git işine. Hadi sen git işine, senin burada işine. Hadi sen git işine, senin burada işine. Kaç gündür firardayım, bela olma başıma. Kaç gündür firardayım, bela olma başıma.